Gir abi sen. Evet sevgili dostlar, şimdi kamp yapacağımız alana geldik. Arka tarafta ateşimizi yaktık. Ben her zaman karşı dağlardan bu tarafa bakardım. O dağların arka tarafı benim köyüm. Şimdi o eskiden gördüğüm alanlara geldik. Satibey Yaylası'nın hemen üstündeyiz. Yarın sabaha kaldı göl yürüyüşümüz herhalde.
Yarın sabah.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yüksel Yeşilbağ, emekli öğretmenim. Emekli olunca da zaten daha önceden yaptığımız doğa yürüyüşleri, sporlara devam ediyoruz.
Evet. Saat 6:30 gibi.
Evet.
Ağustos'un 1'i, yağmur yağmak üzere ve donuyoruz. <laughs>
Dönüyoruz. Bu sene biraz daha soğuk geçiyor ama her yıl zaten buralar soğuktur. Biz zaman zaman Kaçkarlara çıkarız. Kaçkarlarda Temmuz'da, Ağustos'ta her zaman kar yeriz.
Evet.
Kar ıslatır bizi.
Devamlı geliyor musunuz hocam buralara?
Ya senede birkaç defa geliyorum. Misafirlerimi getiriyorum, çocuklarımı getiriyorum. İşte böyle arkadaşlar geliyor, onları getiriyoruz.
Hı hı.
Senede 3-4 defa geliyorum.
Bugünkü grup herhalde yerli tamamen.
Bugünkü grup yerli sayılır. Evet, bugün tamamen yerli grup. Yani Türkiye'li, Yusufeli'li, Artvinli, Erzurum'dan gelen misafirlerimiz var. Yerli grup bugünkü grup.
Peki. Bu alanlarda en hoşunuza giden yer neresidir diye sorsam hocam?
Ya en hoşuma giden yer, her yer Yusufeli çok farklı bir yer. Yusufeli'nin her vadisi bir başka bir cennet. Ben her tarafını seviyorum Yusufeli'nin. Ama Yusufeli gezmekle, görmekle bitmez.
Evet, yaşamak lazım herhalde.
Yaşamak lazım, görmek lazım. Her tarafı bir cennet Yusufeli'nin.
Peki. Ben teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet sevgili dostlar, şimdi de bir kütük bulduk, oturduk, arkamızı ateşe verdik, sırtımız ısınırken biraz konuşalım dedik. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Metin Yiğit. Ben Yusufeli'liyim. Esenyaka köyündenim, Zor köyünden. Erzurum'da ikamet etmekteyim. Sıralı Bey'in başkanın tertiplemiş olduğu bu geziye zevkle katıldım ve büyük de zevk alıyorum. Bugün birinci günümüz. Arkadaşların da söylediği gibi işte burada kampımızı kurduk. Havada biraz bozuk, bulutlu bulutlu ama biz bu şartlara alışığız. Bende de var bu dağcılık sevdası biraz. Hatta 2000 yılında Ağrı Dağı'na zirvede yaptım. Yani bizi çok fazla etkilemez ama gene de tabii ki daha iyi olsa hava, daha açık olsa, daha güneşli olsa herkesin keyfi yerine gelir. Daha güzel dakikalar, daha güzel saatler geçiririz.
Evet. Çıkış güzeldi, bayağı güneşliydi. Madem zor köyündensiniz, size o zaman zor sorular soralım. <laughs> Alışık mıyız zorluklara?
Evet, alışığım, alışığım, evet.
Evet. O zaman bu hava şartlarına da alışıksınızdır siz.
Tabii biz aşağı yukarı 25 yıldır devamlı ben yani birinci tutkum avdır, ava giderim. Yani hiçbir türlü doğa beni etkilemez yani. Kötü hava şartları beni etkilemez yani.
Peki böyle dağın tepesinde yağmura yakalandık. Ne yapmamız lazım?
<laughs> Yağmuru yemek lazım, başka bir şey yok.
Yağmuru yiyeceğiz yani.
Yiyeceğiz, evet.
Üzerimizde metal falan varsa böyle bir yerlere toplamak lazım mı yani?
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Genellikle açık yerlere, çam altlarına falan değil de genellikle açık yerlerde işte yağmurlukla, şemsiyeyle, herhangi bir örtüyle, pançoyla mançoyla kendini korumak lazım yağmurdan. Yoksa hani çam altlarında falan yıldırım çarpma şeyi daha da fazladır yani. Daha da fazla.
Peki bizim bu metalleri çeker mi Yıldırım?
Hayır hayır.
Kamerayı falan.
Hayır hayır hayır. Yok yok.
Zor köyünden dediniz. Huzuri'nin köyü.
Evet.
Var mıdır böyle? Yusufeli zaten Artvinli, kime dokunursanız söyleyecek bir dörtlüğü mutlaka vardır.
Tabii Huzuri dediniz de Huzuri'den yani olabilir.
Sizde de var mı böyle bir dörtlük?
Tabii bir ters öğüt destanı var Huzuri'nin.
Hı hı.
Mesela bir kıtasını söyleyeyim, bir dörtlüğünü. Yani tersten öğüt vermiş yani.
Evet.
Demiş ananın erine çağırma peder, evvel ahır sana kötülük eder. Kemlik et elinden geldiği kadar, sakın iyilik edip düşman kazanma diye yani.
Evet.
<laughs> Tersinden.
Her şeyi tersinden söylemiş. Aslında böyle yapmayın yani.
Tabii bu çok uzun da biz çok fazlasını bilmiyoruz.
Evet. En son kıtasında tam tersini, bana da inanmayın <laughs> demiş. Yani böyle dedim ama.
Evet, evet. Her abdal sözüne kanıp aldanma diye demiş. Evet, evet doğru demiş.
Evet. Peki ben teşekkür ediyorum. Programımıza renk kattınız. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim.
Sizi alalım diğer tarafa. Evet, olduğumuz yerde şöyle yanaşalım, sizi tanıyalım.
Ben Reşat Keskin.
Nereden katılıyoruz?
Artvin'den geliyorum ben.
Artvin'den. Artvinliyiz.
Artvin'liyiz.
Neresinden?
Merkez.
Merkez. Caminin ne tarafı öyle sorarlar.
Camın üstü. Hemen.
<laughs> Genelde öyle sorarlar. <laughs> Peki ne işle meşgulüz?
Ben inşaat işi yapıyorum.
İnşaat. Nasıl işler nasıl? Kriz var mı?
Bir şey dememe gerek var mı?
Ben söyleyeyim, TOKİ girdi gireli bu işlerin <laughs> içerisine inşaatçıların işi iyi değil.
Vallahi sadece TOKİ değil. AKP girdikten sonra iyi değil.
Neyse biz siyasete karıştırmayalım. <laughs> Peki dağlar nasıl? Sevda nereden geliyor?
Vallahi yine bu sıralı dediğimiz bu vatandaş bize ilk bundan başladık. Ben birkaç seferdir yapıyorum. Aynı zamanda rafting il temsilcisiyim ben. Hem rafting hem bu dördüncü, beşinci gelişimdir.
Evet. Sıralı abinin bir lafı var. Belasını arayan benimle tanışsın diye.
Aynen onun gibi bir şey oldu. O doğru.
Evet. Peki nasıl buluyoruz bu Yusufeli doğasını?
Vallahi Artvin'in hemen hemen her tarafı Yusufeli'ne benzer de Yusufeli'nin biraz daha vahşi. Daha bir vahşi. Vallahi bir de şu doğanın yağmuru, gürültüsü, fırtınası o bize ayrı bir zevk veriyor. Şimdi böyle günlük güneşlik olduğu zaman onu her yerde zaten şehirde de yaşıyoruz ama bir değişiklik olsun. Islanacaksın, derelere düşeceksin ki yani bir anı olarak kalsın.
Bana Salikvan Yayla şenlikleri var önümüzdeki hafta sonu. Diyorlar ki ya ne buluyorsun orada? Yani soğuk, yağmur, çamur falan. Ya diyorum ben diyorum Ağustos ayında üşümeye çıkıyorum oraya. <laughs>
Şimdi Antalya'da millet cayır cayır yanarken biz burada kat kat giyinmişiz, üşümekten yani donuyoruz. Yani o insanlar şimdi bize özeniyor.
Peki. Şu anda burada olmayıp buraları dışarıdan yaşayan, görüntülerde yaşayan insanlara neler tavsiye edersiniz?
Vallahi gelip görmelerini tavsiye ederim sadece. Yani öyle demeyle olmaz. Gelip görecekler.
Peki.
Anca o kadar.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet sevgili dostlar, arkamızda henüz ucu gözükmüyor. Sisler indi. Altıparmak Köyü'nün Masis Tepesi, küçük Masis var. Onun arkasında İntikor var. Var da var yani buralar Kaçkarların uzantıları. Ve yanımızda bir hanımefendi var. Sizi tanıyalım.
İsmim Gamze Polat Demir. Artvin'den katılıyorum geziye. Özel bir yurt işletiyorum. Bu ikinci dağ gezim benim. Kaçkara zirve yaptım. Bu da Ayder'e iniş yapacağız herhalde. İnşallah güzel geçecektir. <laughs>
Artvin'de öğrenci yurdu mu işletiyoruz?
Kız öğrenci yurdu.
Kız öğrenci yurdu.
Evet.
Nasıl işler?
Valla bu sene yeni açtık. İnşallah bu yıl daha iyi olacak.
Kaç öğrencimiz var?
Normalde 300 kapasiteliyiz biz. Ama bu yılı 75 ile kapattık. Gelecek yıl 200 hedefliyoruz.
Artvin'de kaç öğrenci var?
Ya her yıl değişiyor. Mesela bu yıl gececi eğitimler de açıldı. Yeni meslek yüksekokulları açıldı. Yani mesela bu yıl Artvin'e sadece bu yıl için 750 öğrenci bekleniyor. Ama toplam ne kadar şu anda o konuda tam fikrim yok.
Artvin merkezden miyiz?
Evet, Artvin merkezde.
Peki Türkiye'nin en çok okumuşluk oranına sahip olan ilimiz en sonlarda üniversiteyi hak etti. Durmadan da şeyleri açılıyor inşallah. Ne derler? Fakülteleri falan açılıyor. Belki ilçeleri de meslek yüksekokulları çok yakında açılacak artık. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bence birazcık eğitim sistemi dengesizliği var da ondan kaynaklanıyor. Çünkü her yıl bir eğitim sistemi değişiyor. İşte mesela bu yıl da bir eğitim sistemi değişti, puan sistemi değişiyor. Yani her yıl yeni bir şeyler ekleniyor. O yüzden öğrenciler de birazcık adapte olamıyorlar. Bir de yeni gençler diyeyim birazcık artık sorumsuz diyeyim yani bu konuda. Ondan da kaynaklanıyor. O yüzden bilmiyorum, Artvin'de artık herhalde öğrenciler okumaya birazcık daha hevesli oluyorlar. Çünkü yeni fakülteler falan açılıyor. Ondan daha bilinçleniyorlar. Öğrenciler, öğretmenlerimiz de birazcık bu konuda bilinçli, daha çok yardımcı oluyorlar. İnşallah ileriye dönük Artvin tekrar eğitimde birinci bir il olacağına inanıyorum.
Evet.
Gençlerin de bu konuda inanmasını istiyorum.
Üniversite öğrencileri mutlaka Artvin'e çok şey katacaklar. Bu arada yurt işletiyorum dediniz. Aktiviteleriniz mutlaka olur. Bu alanlara öğrencilerinizi mesela bir hafta sonunu değerlendirmek açısından getirmeyi düşünür müsünüz?
Ya şöyle bir şey var. Şimdi öğrenci o kadar kısıtlı ki dönemleri. Yani işte sınavları bitiyor. Bir hafta sonra sınavları başlıyor tekrar. O dönem içinde de bizim yine gezilerimiz oluyor ama Artvin çevresinde oluyor. İşte bir Kafkasör yaylasına götürebiliyoruz. İşte onun dışında yine bize yakın olan yaylalara götürüyoruz. Bu kadar uzun mesafeye gelemiyorlar. Bir de öğrencilerimiz hep büyük şehirlerden geldiği için böyle bir havaya, böyle atmosfere alışık değiller. Hani bir de biz o sorumluluğunu alamıyoruz bu konuda. Çünkü herhangi bir şey olduğunda o sorumluluğu yani yüklenmek istemiyoruz şahsen ama tabii yine Yusufeli'ne diğer ilçelere götürüyoruz.
Evet. Peki ben teşekkür ediyorum. Bu dağın tepesinde bize değişik bir renk kattınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, sırtımızı ateşe vermeye <laughs> devam ediyoruz. Maalesef çok soğuk. Ağustos'un ilk günlerindeyiz belki de veya Temmuz'un sonundayız ama tarihi de unutuyor insan buraya çıkınca. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ne diyeceğim şimdi yani? Aysel Polat Demir.
Aysel Polat Demir. Nereden katılıyoruz?
Nasıl diyeyim? Şeyden katılıyorum. Artvin merkezden.
Memleket neresi?
Artvinli oldum, Trabzonluyum ama.
Trabzon.
Aslen Trabzonluyum.
Neresinden?
İçi.
İçinden. Peki Trabzon'la Artvin'i yan yana koyarsak?
Kesinlikle Artvin diyorum.
Artvin. Doğasıyla mı?
Yani her şeyiyle, insanlarıyla da Artvin diyorum.
Evet. Ne işle meşgulüz?
Ben öğretmenim. Spor.
Spor
Evet, beden eğitimi öğretmeni.
Alışkınız o zaman yani. Size rahat geliyordur herhalde.
Yo, aslında alışkın değilim. İkinci kez çıkıyorum daha.
Hı-hı. Nasıl bulduk?
Yani çok güzel.
Döndüğünüz zaman nasıl anlatacağız buraları?
Bence çok güzel yani. Diyorum tabii ki çok güzel, herkes gelip görsün. Mutlaka yapsınlar.
Peki Trabzon'un neyi meşhurdur?
Ben yani
Hamsisi mi?
bilmiyorum yani hamsisi, yaylası, Akçaabat köftesi.
Akçaabat köftesi. Sümela Manastırı.
Yani evet.
Değil mi? Neleri var? Her şeyin, her yerin çok güzel alanları var.
Çok çıktığım için bana çok cazip gelmiyor artık. O taraflar çok cazip.
İnsan bulunduğu alanların aslında kıymetini bilmiyor diye düşünüyorum. Yani
12 yıldır Artvin'de olduğum için Artvin daha cazip geliyor bana artık.
ben de mesela Bursa'dayım. Kaplıcalarına bilmiyorum ki kaç sene önce gitmişimdir yani. En son Uludağ'ına kaç defa çıkmışızdır. Ama buralar cazip geliyor.
Trabzon'a da gitmeyince
Döner gibi dönmem lazım. Bir o yana bu yana.
bana burası daha cazip geliyor doğasıyla, ne bileyim yani özellikle ne bileyim halkıyla daha cazip.
Bu geceyi burada geçireceğiz.
Evet.
Yarınki rotamız nedir? Bundan sonra nereye gideceğiz biliyor musunuz?
Bilmiyorum rehberim nereye götürürse.
Rehberin peşine takıldınız.
Rehberim nereye götürürse oraya gidiyorum. Yeter ki dağ olsun. Özgürlük benim için çünkü.
Sıralı Bey de diyor ki belasını arayan benimle tanışmış olsun diyor, yeter diyor.
Olsun, ben seviyorum öyle belayı. Ben seviyorum Sırali Bey.
Peki. Teşekkür ederiz.
Bu kısım yalandı Yüksel abi.
<laughs> Sağ olun.
Hayır Reşit abi duydu.
Değil mi abi?
Sanki anladık.
Var. Ne dedi? Teşekkür ederim.
That's why I say Clara.
Ben bağırayım dur.
Gel şimdi de ateşin sefasında bir şey yapalım. Bizimle konuşalım hadi.
Çay olsa yaparım ama.
Ya bir şey söyleyeyim mi gerçekten? Şurada bir sürü kütük var yıkılmış.
Tam dolu olursa erimiyor.
Hemen gidelim. Nerede?
Ama o közler içine var ya, köz oluyor.
Şurada şurada dolu yani.
Evet. Yandan ateş olmayacak. Közü çek, közün üzerine koy onu.
Şimdi bir tarafta makarna kaynama.
Ya biraz abarttın gibime geliyor ama neyse.
Tulum var bak, tulum horon oynayacağız.
<laughs> Ya burada olmanı isterdik ya dayıoğlu. Müthiş bir şenlik var. <laughs> Evet. Evet. Hayırlısı. Neyse tulum çalmaya başladı zaten duyulmuyor. Hadi herkese selam Ali abi. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Sağ olasın.
Bir gel Allah aşkına ya. Hele bir gel. Ya bakalım becerebilecek haydi.
Mustafa! Ve makarna da.
Benim şu çadır aç. Öbür çadır var ya. Hemen orada.
Akşam yemeği makarna mı abi?
Evet. Hem şey var, hem makarna var.
Ha?
Abi gördüğünüz gibi yani dağ şartlarında başka bir şeyin olma şansı yok. Bir de üstüne üstlük 5 yıldır dağlara gelmiş makarnayı beceremedik. Makarna mı kaşır mı onu ben de bilmiyorum.
Kaşır gibi oldu.
Yok, gayet, gayet iyi olmuş. Gayet iyi olmuş yani dağda.
Abi iğrenç ama çok güzel.
Allah'ım ya. Aha.
Yani bayanlara zaten beğendiremeyiz herhalde, değil mi?
Baksana çorba resmi.
Baban ocağında görmüştü.
<laughs>
Kaç kere yaptı Selçuk öyle sana şey?
Yapmaz ki.
He.
Lapa.
Ama çok lezzetli.
Anlayamadı, çok kanatmış.
Ama çok lezzetli. Bak ne kadar yiyorum.
Ben bütün hastaneye bulaştım. Bütün doktorlar <laughs> diyor yemekteyiz.
Biliyorsunuz Erzurum'dan geldik. Yalnız açtın mı?
Tamam.
Erzurum'dan geldik. Tabii biz yıllardan beri bu işle meşgulüz ama başkanla tanışma fırsatı bugüne nasip oldu inşallah. Geç oldu, evet. Kendisine namını tabii çok duymuşuz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz de kendisine paket yaptıramadık ama kusura bakma, oltu taşı bir tesbih yaptırdık. Kendisine bunu hediye etmek istiyoruz. Kabul et buyurursa eğer.
Bu Bu dağlarda da iyi gider yani bir sabır çekmek.
Teşekkür ederiz. Evet. Bir tane yaptırdık. Size de yaptırdık ama bir tane yaptırdık.
Metin Bey bizi utandırdınız var ya şimdi.
Niye?
Bizim verecek hediyemiz yok yani.
Vallahi Oltu taşına has bir şey,
Ya canım olsun. Yani dostluklar böyle şeylerle biraz daha şey yapar.
Tabii bu nesilden nesile kalabilecek bir şey.
Perçinleşir.
Nerede çekecek bu?
Olur. Kimin?
Onun için
Yemin ediyorum kilisede de tesbih var. Aynı.
İnşallah daha ileriye doğru daha Daha farklı şeylerle programlarda gene kendisiyle görüşürüz.
He? Bu püsküllü. tesbihi
Kendisiyle.
Eyvallah.
Ömür boyu devam edelim inşallah.
Alın günahımı alın. Öbür dünyaya suçsuz gitmek istiyorum. Alın günahımı. Ölüm de kurtulan.
Sirali, senin cenazeni biz bulamayız, sen ayak tarafına gidemezsin.
Ve bir kadeh de alabilir miyim? İçim ısınmaz.
Önce marul, sonra kadeh.
Verdiğim marulu ufak.